Mazlum, mazlumu getirin bana!
Şu andaki mazlum benim.
Sana bu iş için para veriyorum ulan! Dayak yemek için para almıyor musun lan benden? Ha? Öldürecektin ulan beni!
Türkiye bu sahneyi en son Kemal Sunal'ın Şark Bülbülü filminde izlemişti. Hasan abi de o filmdeki mazlum karakterinden esinlenerek stres koçu olmaya karar verdi.
Hasan, Hasan'ı getirin bana. Hasan! Evet abi. O kadar oldum ki. Burada mı fayol olur abi?
Mazlumdan esinlendi, Türkiye'nin ilk tescilli stres koçu oldu. Hasan Rıza Günay dayak yiyerek para kazanıyor.
Gel bana, gel bana, vur bana, vur bana, vur bana, gel bana, gel. Stres at, tokat at, vur.
Canı sıkılan patronuna veya eşine kızan stres atmak için Günay'ı arıyor. O da para karşılığında dayak yiyor.
Hasan Rıza Günay Türkiye'nin ilk tescilli dayak yiyen adamı. Hasan Bey tam 11 yıldır tekme ve tokat yiyerek para kazanıyor. Şu anda da Mustafa Bey iş hayatındaki stresi atmak için Hasan Bey'i dövüyor. Stresi attınız mı?
Attım evet, çok güzel.
Nasıl hissediyorsunuz şu an kendinizi?
Ya, süper, bomba gibi, dinamit gibi. Hasan abi de iyi geldi. 10 numaraya.
Rahatladınız mı?
Çok çok hem de.
Rahatlatıcıyız da, mazlumuz da, stres attırıyoruz halkımıza.
İlgi yoğun ancak o müşteri seçiyor. Herkesten dayak yemiyor.
Bizim de mesleğimiz fazlasıyla stresli. Bakalım stres koçu Hasan abiyle ben de üstümdeki gerginliği atabilecek miyim? Hazır mısın abi?
Hazırım. Bir tane müşterim var. Toplantıya girmeden evvel her salı günü yarım saat 20 dakika evvel gidip onunla bir terapi yapıyorum. Orada bağırıyor, çağırıyor ki orada toplantıda insanlara negatif olmayayım diye. 3-5 sene sonra artık vücut kaldıramaz bir şekilde bırakacağız yani.